Lazım. Bu akşam gece yarısıymış maç. Selamun aleyküm bu arada.
Aleykümselam, aleykümselam.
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 Nasıl olmuş Karos?
Aleykümselam.
Yeni bebeklerimiz hayırlı olsun abi.
Sağ ol. Evin yarısını kaplıyor yalnız bu yeni bebeklerin. Bu kadar büyük
Evet, çok büyük.
Ama abi ben bizim Hasan'a dedim ki Hasan Çağrı abinin alanı geniş mi dedim.
olmamalı ya.
Bak ben tek bir soru sordum.
Bir dakika lütfen, bir dakika, bir saniye.
Ben de sana kapa çeneni dedim.
Sustum.
Alo.
Yönlendirebilirsiniz.
Yönlendirebilirsiniz, sağ olun.
Teşekkürler.
İyi akşamlar. Harbi evi Beyaz T V'ye çevirdin ya Karaman.
Ya abi bak gerçekten pişman olmayacağım.
Yemin ediyorum ona döndü yani.
Vallahi bak.
Küçüğü varsa niye onu niye aldırmadın Karaman?
Heh. Bana ben sesimi
Harbi
Heh, onu bana diyeceksin.
çıkarmıyorum Hasan.
eşek kadar ya o ışık.
Onu bana diyeceksin, onu bana.
Bak.
Küçüğü var.
Niye abi? Niye küçüğü alınmadı yani?
Küçüğü niye alınmadı biliyor musun?
Sorma bana, ben bir şey demiyorum.
Ben sana söyleyeyim niye alınmadığını.
Biliyorum Hasan, tamam, söylemene gerek yok.
Büyük, en büyüklerini almışlar.
En büyüğü bu değil abi.
Abi ben Hasan'a diyorum ki niye küçüğünü almıyoruz?
Bu
Diyor ki ekip yayınları toplu yayınlarda lazım olur.
Niye?
Tamam eyvallah o ayrı. Hadi bir tane büyük alalım, bir tane küçük alalım.
Heh, bitti.
Bu gitmiş iki tane doksan beş santim almış.
O zaman da benim bak iki tane doksan beş santim.
doksan beş santim.
Bunu bu arada küçüğünü alabiliyoruz. Küçüğü bunlar pahalı bir şey değil ki.
İlk defa yayına katılıyorum ben. Hoş geldin o zaman. Teşekkürler.
Abi sana yeni masraf çıkacak bu arada, haberin olsun. Şu an haberin yok ama olacak.
Yok. Yok, haberim yok.
Çağrı abinin neyi büyük diyor biliyor musun Karaman?
Neymiş?
Işığa büyük diyor. Şu an arkadaki şey takılı değil.
Sen bu ekipmanları ekip yanında taşımak için Doblo alacağım mecbur. Haberin olsun yani şimdi.
Ha, evet abi bir tane Doblo almamız gerekiyor orada, haberin olsun.
Niye Doblosuz taşınmıyor mu?
Artık eski model, yeni model, model vites.
Bunları nereye koyacağız? Senin arabada mı taşıyacağız?
Abi Doblo alacaksan benim üzerime alabiliriz istiyorsan.
Niye?
Nasıl yani?
Ucuza geliyor.
Ucuza geliyor abi işte.
Bunu ama yayında söyle, anladın mı? <laughs> Bunu yayında anlat. Daha güzel olur.
Tamam.
Daha şey olur.
<laughs>
Ben de diyorum bu adamın babasının niye sekiz tane arabası var? <laughs>
A sekiz tane arabası, otuz altı tane atı var.
İki tane vardı atı.
Evet. Ne yapıyorsunuz lan? Özlemişim ha şurada oturup. Dobi biraz ileri gider misin?
Niye ki abi? Daha dün buradaydık.
Rica edeceğim. Ya dün buradaydık da hani insan bir günde özlüyor mu? Özlüyor abi, yapacak bir şey yok yani.
Abi ya orası öyle.
Bir gün geçti ama insan özlüyor yani. Yeliz elli T L göndermiş. Abim iyi yayınlar demiş. Canım teşekkür ederim. Arca C ile on beş demiş. Haso eve ne yaptın Haso demiş. Güzel olmuş da ben yine en optimum ışıklandırmanın bu olduğuna inanmıyorum şu an için. Onu bir bakalım.
Zaten en optimum bu değil. Daha kurcalayacağız.
En optimumu bu değil ama yayını erken kapatmak için gönlünüzü alıyor gibisin mi?
Ya manyak manyak dur bir dakika ya, yeni geldi. mister Dentist ikinci ayını kutlamış. Betül Öz Özalkan olarak e, okudum ben onu. Çok teşekkür ederim, hoş geldin. Eslem Sevin, Eslem Sevim e, abone olmuş. Birinci ay yazıyor. E D X Reis sekizinci ay yazıyor. Çok teşekkür ederim. Perihan Albaş abone olmuş. E, Galatasaray abone olmuş. The Sims doksan beş on birinci ayını kutlamış. Doctor Who on birinci ayını kutlamış. Ebru Lee dokuzuncu ayını kutlamış. Bir Naz üçüncü ayını kutlamış. Semih Tiryakioğlu üçüncü ayını kutlamış. Mio Kanima on birinci ayını kutlamış. Sinan One yedinci ayını kutlamış. Ten on birinci ayını kutlamış. Richel on birinci ayını kutlamış. Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Ne birinci ay? Ya ben de on iki yazıyor. Burası işte o yüzden öyle dedim. Ee, senin birinci ayın olmadığını bildiğim için. Kapıya bakabilir miyiz Hasan'cığım? Lütfen. Teşekkür ederim Haso. Çağrı kavga izler miyiz? Tek cevap. Kimin kavgası var abi? Mike Tyson'ın tokatını mı diyorsun? Haso be.
Heh, bu gece dörtte varmış abi.
O bar, barda... Bu gece dörtte maçı izleyemeyiz abi. Çünkü Netflix yayınlıyor maçın. Tamam mı? Yani o Netflix'in yayınladığı maçı ben burada canlı yayında yayınlayamam. Çünkü telif yerim. Ama yarınki yayında sabaha karşı bu arada maç yedide falan yani. dörtte de değil yani o maç. Yarın akşamki yayında bugünkü maçı değerlendiririz.
Çağrı abi. Sen ne söyledin içecek?
Ne gelmiş?
White Chocolate Mocha gelmiş.
Yanlış.
Değil mi? Çünkü üstünde başka bir isim yazıyor üstünde.
Tamam, içine tükür. Kapıdan adamı çağır tekrar. Tükür içine, geri şey yap.
Selam olsun.
İade ettir. Bu yayına gitti mi? Ha, dur sesi <laughs> kapatayım. Aleykümselam Şinasi, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum abi. Yarın FIFA yayını var mı? Öbür gün pardon.
Bir dur bir selamlaşmayalım mı ya?
Pazar günü. <laughs> Çok sordular. Ben de çok merak ettim. Şunun bir cevabını alayım.
Nereden geliyorsun? Tuvaletten mi bağlanıyorsun ya?
Yo, evimden.
Bu ses falan ne? Bu garip bir ses tonu geliyor.
Bilgisayar masadan. Bir dakika, belki ayarlar değişmiştir, bir saniye. Aa, ayarlar değişmiş, pardon.
O zaman ben maçı izlemeyeceğim. Yarınki yayında değerlendirme senden dinleyeceğim abi.
Şu an düzeldi mi?
Tamam. İzleme benden dinleyelim. Ee, şu an bir konuş bakayım.
Merhaba Şinasi ben.
Ya lanet olsun, düzeldi ya.
<laughs> Lanet olsun dostum, lanet olsun.
Şinasi ne yapıyorsun ya? Son günlerde Twitter'ıma falan düştüm, bir şeyler olmuş.
<laughs> Düştün mü?
Ha, drama kovalıyorsun gibi geldi.
Şinasi'nin Şinasi'nin gerçek sinirli yüzünü gösterdim ya isteyenlere.
Şaka mı yapıyordunuz yoksa drama mı var? Drama ise anlatma, şakaysa
Yo, ciddiydi. Ciddiydi. Şaka değil canım, o zaman anlatmayayım, ciddiydi.
FIFA draması mı var yani?
Yani öyle sayılır.
Abi getireyim mi bunu? Getireyim mi?
Ya getir, yapacak bir şey yok ya.
Sen bokstan çok iyi anlıyorsun. Sen değerlendir abi. Oğlum bak bu yorumlarınızın bana vermiş olduğunuz bu gazların sonucunda Twitter'a giremez hale geldim. Instagram'dan etiketliyorlar. Korka korka tıklıyorum. Altındaki yorumlara tıkladığım zaman gözümü kapatıyorum. Yapı diyorlar. Fenerbahçeli diyorlar. Galatasaraylı diyorlar. Her şeyi diyorlar. Bir Beşiktaş'ı diyen yok amına koyayım. Herkes her şeyi diyor. Yorumlara bakamıyorum. Sizin yüzünüzden. Bir daha da yorumlamıyorum. Osimhen'i falan yorumlamıyorum. At lan. At fotoğrafını at. Son bir yorum yapacağım. At.
Aa, attım attım
Nasıl
At.
attım.
Dur, kes lan.
yorumlamıyoruz abi? Nijerya'da gol attı ya adam.
Kes. Kes.
Attım fotoyu.
Bak bu kadar da hızlı fotoğraf atmaya heveslenme Ali. Biliyorum kuduruyorsun.
Ne ara hazırda tuttun oğlum, yorumlayacağını biliyormuş gibi.
Yap.
Direkt direkt attım direkt.
Altına yazmışlar yapı var ağlayın köpekler bilmem ne yapı yapı sizsiniz yapı. Gerçek yapıyı gösteririm hazırsanız. Bak. Yapı kim biliyor musun? Yapı bu hocam. İşte bak bu yapı. Yapı bu.
Bu ne ya?
Lan bu bu.
Photoshop abi bu, Photoshop.
Bu yapı bu. Baksana abi ayağını nereye kaldırmış. Lan sen bunu elinle yapamazsın bunu elinle. Adam ayağıyla yapıyor ayağıyla. Yapı var yapı var evet var abi. Bu adam yapı. Bu adam yapı. Bu adam ya bizim forvetle aynı boydaymış bu adam. Sanki yirmi santim daha uzun zannediliyor. yirmi santim falan fark var zannediliyor yani. Bu yapı şurada da sapı var. <laughs> Onu sen özelden bakarsın onu. <laughs> Onu ben göstermeyeyim. Onu ben göstermeyeyim. Yok abi daha yorumlamıyorum. Ondan sonra yok Galatasaraylı diyorlar. Yok Fenerbahçeli diyorlar. Altına bir ton yok ağlayın diyor. Ya güzel bir yorum yapmışım abi. Sizin takımınız için güzel bir yorum yapmışım. Ben Galatasaraylıyım. Güzel bir yorumdu lan derdim kendimce. Ağlamaya devam edin köpekler yazmış. <laughs> Vuracaksın ağzına bir tane vuracaksın. <laughs> Niye ağlayayım abi? Niye ağlayayım yani?
Photoshop abi bu. Arka plan nasıl siyah beyaz?
Photoshop zaten ya.
Bu ne abi, şeker göndermişler.
Ya Hasan ne yapayım? Katil mi olayım amına koyayım? Ne yapayım? Ne istiyorsun ya? Kuryeyi mi bıçaklayayım abi? Ne yapayım ya? Davet et kuryeyi. İki piyano çaldıralım. Tatlıya bağlayalım o zaman abi. Ne yapabilirim ya? Niye bütün şikayetini bana veriyorsun ya?
Ne yapsın bu adam şimdi, uygulamadan girip yazsın mı yani bunu?
Memnun kalamadı amına koyayım. Bu ne abi ya diyor. Geldiğinden beri. <laughs> Allah Allah. Yaz amına koyayım canlı desteğe. Yaz. Ben de Edin Dzeko'nun yeğeniyim. <laughs> Ne alakaysa.
Direkt söylemiyorsun artık G S L oldun. Herkes öğrendi. Dostum çatlayın. Geçen haftalarda bir Fofana yorumu yapmıştım, hatırlıyor musunuz mu? Fofana.
O yorum gerçek olmuş abi.
Evet.
He, o yorum, o duyum var demiştim, hatırlıyor musun?
Korkuttun beni. Onu da attım. Evet evet.
Bak şimdi izle. Lyon forması giyen on dokuz yaşında kanat oyuncusu Malik Fofana menajerler aracıyla Beşiktaş'a önerildi.
Harbiden duyum muydu o ya?
Tabii oğlum.
Ya dostum
Ne bu böyle?
var bizde bir şeyler var da işte çok ben çaktırmak istemiyorum.
Çağrı Sabuncuoğlu.
Teşekkürler Mami. Kaç paraya yazdırdım bu haberi.
Fofana.
Ya dostum bizim var hani bir bağlantımız var. Ben bu çocukla da tanışıklığım var yani normalde. Bilgin olsun. Gel desem gelir. Ama işte bizimkiler çıkacak şey diyecekler. Ee, bizim kanat oyuncusuna ihtiyacımız yok şu an takım olarak diyecekler. Almayacaklar bu adamı. O yüzden bir şey demiyorum ben o yüzden. Daha fazla konuşmayacağım bu konu hakkında. Ee, Mike Tyson'dan Jake Paul'a yumruk. Evet gelin bakalım bir tiyatro daha dönüyor. Munakodumun yerinde. Bir dünyayı durdurdular.
Ha, konuş abi konuş konuş.
Dünyayı durdurdular dünyayı.
Burada şey olur mu?
Twitter'ı, gündemi mal ettiler insanları. Ya kardeşim bu gösteri ya, bu şov ya bu. Meta Quest'in ne işi var amına koyayım burada mesela, anladın mı?
Kim döver abi sence?
Ya gerçekten dövüşecekler mi zannediyorsun oğlum?
Olsa. Gerçekten dövüşseler.
Ne yapacaklar abi o zaman?
Ne yapacaklar mı? Oğlum biraz gör ya bazı şeyleri. Şu internet dünyasındayız yıllardan beri. Bazı şeyleri gör ya.
Vallahi göremiyorum ben şu an. Hiçbir şey göremiyorum abi.
Gör o zaman, gözünü aç.
Gözlerim başka bir şey görmüyor şu an ekranda.
Ne görüyor peki?
Onlar kim ya harbiden?
Şu arkadakileri mi soruyorsun?
Arkadaki sponsorlara baksana.
Kızları mı soruyorsun?
Evet abi.
Abi seni ilgilendirmez onların kim olduğu. Onlar orada e, entertainment için orada bulunan üçüncü round, ikinci round, birinci round kızları. Öyle diyorlar ya, birinci round diyor böyle sallanıyor.
Ee,
O arada dönüyor. Birinci roundun geçtiğini anlıyorsun. İkinci rounda geçtiğini anlıyorsun.
Abi ben de boksa başlayacağım.
Mike Tyson'ın bu külot seçimini zaten anlayamadım. Harbiden anlayamadım yani. Bunu da giyme hocam ya.
altmış yaşına geldin ya.
altmış yaşına geldin ya. <laughs> Vallahi burada yemin ya Marmaris esnafı gibi niye sen maça çıkıyorsun anlamadım ya. Gerçekten gerek yok yani. Bu Jake Paul'un e, P R çalışmasını şu anda hype'lanıyorsunuz. Bu maç kurmaca düzmece olacaktır. Buraya da yaz. E, benim dediğim gibi olmazsa yarın yine yüzsüz gibi yayın açarım. Bu sefer de ne olduysa onu yorumlarım. O beni ilgilendirmez. Ama <laughs> ama ben bence benim dediğim gibi reklam, büyük bir reklam kampanyası. Burada Mike Tyson'ın eski kimliği.
Aynen öyle.
Şimdi sen Mike Tyson'sın. Pardon. Adamın adı neydi?
Ben mi?
Mike Tyson'sın sen. Tamam mı?
Tamam.
Sen Mike Tyson olarak geçmişinin böyle bir adam olduğun bir senaryoda şu serseri sarışın serseriye sen böyle bir fırsat verir misin ya? Ya döverse?
Hiç ciddiye bile almam.
Anladın? Para soru işaretlemişsin. Oğlum adamın vücut geliştirme salonu var. İstese oraya indirim yapar. Bir ton abonelik kazanıyor zaten oradan.
Bu adam istese manken olur.
İstese yani. İstese pornocu bile olur. Yani şu kiloda baksana. İstese para lazım değil ki bu adama.
Ama abi sen bir bilet fiyatının farkında mısın?
Ha? Ne kadar ringde bilet fiyatı?
Söyle Ali.
Onu da attım abi.
Yani şu, şu parayı duyunca sen de çıkarsın abi şu ringe.
At nereye, nereye, nereye attın?
Bir daha atayım. Bir, hemen bir daha atayım.
Mina, mina. Nasıl oldu lan?
Heh.
Hastalığı nasıl oldu?
Daha iyiyim abi ya.
İyi güzel. Boks tarihinin en pahalı iki bileti Mike Tyson, Jake Paul maçı için satılıyor.
Bak bak.
Biletlerin tanesi iki milyon dolar. Yaklaşık altmış sekiz milyon.
Hayır, bu yanlış haber.
Bu yalan haber bu.
Evet.
Böyle bir böyle
Gerçeği ne?
Bu sadece sadece iki bilet iki milyon dolara satılıyor.
bir fiyat fiyatı olamaz, fiyatı olamaz.
Sadece iki tane bilet. O da şey, Mike Tyson'a falan tanışabiliyorsun.
Normali kaçmış?
Ya bu locadır dediği gibi yani. Loca, nargile falan da vardır hani, öyle bir yerdir.
Ha, direkt hakemin gözünden.
Kegri iki tarafta seksen milyon dolar kazanacak. Ayrıca Tyson kumar bağımlısı diye maddi olarak sıkıntıda. seksen milyon dolar kazanacak.
Ertem Şener mi ya? O kim oyunu yazan?
Niye ya? Hayırdır ya sen Ertem Şener'e falan buradan sallamalar bilmem ne yapmalar.
Sallama değil ha. Hayat Hikayesi zevkli direkt aklıma geldi.
Mamicim hayırdır? Ne oldu? Osimhen'in beğenmemiş. Niye böyle agresif yapıyorsun?
Ha, demek ki bizim maçta yenilgi dedi.
Abicim altmış milyon euro kazanacaklarmış öyle mi? Gösteri maçı yani. E planlan, planlanmış bir gösteri maçı diyorum ben de sana işte. Bak bu çocuğun reklamı için yapılan bir olay. Mike Tyson'ın kariyerinin saygınlığını zedelemeyecek şekilde kavga edecekler.
Ama abi rakibi de son on maçının hepsini yenmiş.
Kurgu olacak.
Çoğunu yenmiş.
Salak bu adam maça mı çıkıyor Mike Tyson? Maç mı yapıyor?
O çıkmıyor evet.
Sağdaki yeni bilerek yenilmez. Çünkü sağdaki bilerek yenilecek olsa bu tokatı önden yemez. Bunlar aralarında ne konuştular biliyor musun? Ben senin maçta yeneyim ama sen de üstünlük göstergesi olarak maçtan önce bana tokat atarsın. Öyle bir gündem olursun. Hani seni biraz konuşurlar. Maçta da ben yenerim. Dengeyi öyle buluruz gibi bir planlama var.
Real satmış bu arada abi. Tokat yediği anı kendisi Real satmış.
Tamam işte o planlanmış.
Ya evet.
Bak nasıl vur. Burada mesela bur burada Mami'ye vursa ölür Mami, biliyor musunuz mu?
Evet iyi vuruyor bu arada.
Hasan'a vursa mesela burada Diye bir ses çıkartıp gider. <laughs>
<laughs>
Hasan bir de kendini kasar düşmemek için.
Hani bazen yolda giderken fare ezeriz ya hani. Fare ezeriz, üstüne basarız ya farelerin çivili ayakkabılarla.
Nasıl yani ya?
Olur, olur öyle, olur öyle.
Ha, olur evet.
Hepimiz olmuştur.
Yanlışlıkla kazayla diyor.
<laughs> Evet evet.
<laughs> Orada fare ciyaklar ya, öyle bir ses çıkartır Hasan'la.
Ben boksa başlayacağım abi.
Niye bunları izleyip gaza mı geldin?
Evet.
Ne kime özeniyorsun ya?
Ulan iki kişi dövüşecek, şu gelen, gelenlere bak ya. Fena hikaye dönüyor burada.
Burada şey oluyor. Ee, Jake Paul Mike Tyson'ın ayağına basıyor ringe çıkarken. Ay ringe diyorum, sahneye çıkarken.
Aynen, ayağında bir de ayakkabı varmış onun. Diğerinde yokmuş.
Evet, ayakkabı varmış, ayağına basıyor. Ondan sonra şeyde tokat atıyor.
Bak kimse şaşırmıyor mesela. Herkes bilinçli biliyor zaten böyle bir şey olacağını.
Abi canım. Ah şurada bir Muhammed Ali olaydı va ikisine döveydi.
Döveydi. Büyük resmi çabuk gördün abi, helal olsun. Abiciğim zaten benim olayım biraz o büyük resim görme işi. Onu yap- yapmak istemiyorum normalde ben. Burada hep büyük resim görürüm. Oğlum Mike Tyson'ın hani kaporta hiç dayak yiyecekmiş gibi bir adam im- imajı yok yani.
Evet hiç öyle durmuyor yaşlı ama.
Hani çok kompakt yani, anladın mı? Mesela bak burası dümdüz böyle geliyor yani hiç açısı yok yani, anladın mı? Dayak yiyecek bir alanı yok herifin yani.
Bir de bir yumruğu beş ton basıyormuş.
Bir ton, bir ton.
Ha, bir ton mu?
Hani hiç.
Mike Tyson bir
Erlik hoş geldin. elli sekiz yaşına göre inanılmaz. Yaşını hiç göstermiyor zaten. <laughs> Ben sana onu söyleyeyim. <laughs> Ya bu görselde değil de o şortlu görselinde özellikle. Mesela bak bu lavuğu dayak yiyecekmiş gibi bir havası var. Ama buna baktığın zaman mesela çok kompakt duruyor yani, anladın mı? Bence bu boks işi birazcık tecrübe işi. Mike Tyson döver. Ama işin içinde kurgu, danışıklı dövüş falan yapılacaksa Jake Paul döver, dövüyormuş gibi yapar.
Evet sırf meraktan yani.
Veya hakem durdurur maçı, Jake Paul'a verir. Yani net bir şekilde Mike Tyson'ın yenildiğini görmeyiz.
Berabere bitmez değil mi abi?
Berabere bitmez. Net bir şekilde Jake Paul dövmez ama hakem araya girer falan, maçı Jake Paul'a yazar falan gibi böyle bir diskalifiyelik bir durum bile olabilir yani. Ha, bunları bugün konuşuyoruz. Yarın göreceğiz için çok rahatım. İki sene sonra olsa bugün dediklerimin hiçbir anlamı kalmazdı. Yarın akşam burada yüzsüzler gibi tekrar özetini açacağız.
Aynen öyle.
O zaman da farklı bir şeyler söyleyeceğim ama
Ne dediysek de arkasında durmayacağız yani.
yapımı var.
Dostum herhalde yapı var. Ne zannediyorsun? Dünya globaldeki yapıdan bahsediyoruz. Gece izleyemeyiz abi bu Netflix içeriği. Onlar yani Netflix bizim Guzguz'daki yayınlası sana koymaz mı amına koyayım?
Bir de o bo-
Yani izleyemeyiz, mantık ve bedava düşün ya.
<clears throat> Bir de o maç beşi bulur başlaması etmesi.
Hasan sen ne sikime biliyorsun?
Ha, öyle mi diyor?
Orada yazan yani dört yazıyorsa sen neye göre beşi bulur diye biliyorsun ya.
Bir yapımcı Hasan, yapımcı abi.
Adamlar amına koyayım prodüktörü
Tamam gö- görürsünüz abi.
Evet yani aylardır
İlk maç
prodüksiyonunu ona göre ayarlamıştır herhalde yani.
buna hazırlanıyorlar ya.
Ha.
ilk zil sesi beşte çalınca görüşürüz abi.
Kaç tane boks maçı turnuvası düzenledin?
İlk zil sesi beşte çalınca görüşürüz.
Allah Allah. Ahmet Güler abone olmuş. Çok teşekkür ederim Ahmet, hoş geldin. Sağ ol. Bunları geçtik abi.